New York'tan verdiği için o da kendi kendini telkin ediyor bir yandan anladığım kadarıyla. Biz de Serdal Akyürek'le beraberiz. Akyürek Pazarlama'nın Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi süper bir zamanlama değil, o görünüyor ama tabii ki şaka bir yana hakikaten halka arzlara ihtiyacımız var. Özellikle de doğru ve güzel halka arzlara ihtiyacımız var. Bu anlamda biz de Bloomberg H T olarak üstümüze düşeni sizin kendinizi daha iyi anlatmanız için yapmak istiyoruz. E, lütfen biraz başlayalım çünkü anladığım kadarıyla biraz pazarlamayla holding karıştırılıyor. Yani Akyürek Holding ile pazarlama farklı iki yapı.
Evet.
Biraz holding cephesinden başlayarak belki pazarlamaya gelmek doğru olacak. Buyurun anlatın bizim için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Estağfurullah.
E, tabii hem e, holding hem pazarlama şirketimiz, ikisi de soyadımızı verdiğimiz işimiz olduğu için biraz karışıklık oluyor. Bu ayrıntıya girdiğiniz için teşekkür ederim ben de size. E, Akyürek Holding olarak bin dokuz yüz altmış dört yılında başlayan bir iş hayatımız var. Bakkaliye ile başladı. elli yıllık bir e, şirketiz. E, bin dokuz yüz altmış dört yılında bakkaliye ile başlayan iş hayatı bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Şanlıurfa'da yine gıda toptancılığına dönüşüyor. bin dokuz yüz seksen bir yılına geldiğimizde aile büyüklerimizin almış olduğu kararla İstanbul'a geliniyor. İstanbul'da da yine gıda toptancılık faaliyetiyle iş hayatı devam ediyor.
Çekirdekten diye adlandırdığımız hikaye oluyor herhalde, değil mi?
Evet, evet. Bugün e, en son geldiğimiz noktada grubumuzun e, üç tane ana iş kolu var. E, pazarlama, dağıtım, perakende ve tarım. E, bu üç ana iş kolunda e, sekiz branş şirketimiz var. iki bin beş yüz kişilik bir çalışan kadromuz var. Ve iki bin on iki sonu itibariyle de bir milyar dört yüz elli sekiz milyon konsolide ciro büyüklüğümüz var.
Peki biraz pazarlama tarafına geçince, şimdi farklı şirketler olduğunu söyledik. Herkes merak ediyor. Nasıl bir iş modeli? Yani bir yandan da şöyle bir şey var herkesin kafasında. Borsaya açılan şirketler, halka arzların mutlaka ki herkes başarılı olmasını istiyor. Hatta tweetlerde geliyor şu andan, lütfen söz alın başarılı olacaklarına dair diye. E bu anlamda hassas bir nokta. Siz nasıl bir iş modeli benimsiyorsunuz? E, nasıl bir şirketsiniz? Biraz bize anlatır mısınız?
Tabii ki. E, Akyürek Pazarlama'nın iş modelini ben çok e, e, kısaca anlatmaya çalışayım. E, öncelikle Türkiye'deki e, çok e, güçlü markaların üretimini yapan e, firmaların distribütörlüğünü yapan bir e, şirketiz biz. Satış ve dağıtım şirketiyiz. E, bu bahsettiğim firmalar fabrikalarında ürünlerini üretirler. Biz bu firmalardan ürünleri satın alırız. Satın aldığımız ürünleri Türkiye genelindeki on dört lojistik merkezimizde depolarız. Türkiye genelindeki üç yüz kişilik satış teşkilatımız vasıtasıyla bakkallar, marketler, süpermarketler, indirim marketleri, hipermarketler, toptancılar, e, otel, restoran, kafeteryalar, bu müşteri grupları haftalık olarak satış ekiplerimiz tarafından ziyaret edilir. Buralardan siparişler toplanır. Toplanan bu siparişler yine lojistik merkezlerimize ulaşır. Burada sevkiyat planları gerçekleşir ve ürünler kendi araç yollarımızda müşterilere teslim edilir. Bu döngü sürekli olarak haftalık ziyaret planlarıyla devam eder.
Peki şunu da sorayım. Şirketi daha yakından tanımak için ya da şirkete ortak olmayı düşünen, bunu isteyen biri için Bazı püf noktaları vermeye çalışalım. Yani örnek olarak ne olursa ben bilmeliyim ki şu an Akyürek daha iyi bir kazanç sağlıyordur ya da maliyetleri artıyordur. Yani o giderler gelirler tarafında sizin için ana kalemler hangileri?
E, şöyle söyleyeyim, biz e, Türkiye'nin e, her tarafına e, ulaşabilen e, seksen bir iline ve seksen bir ilde seksen bin satış noktasına ulaşabilen bir satış ve dağıtım ağına e, sahibiz. E, bu satışını ve dağıtımını yaptığımız ürünlerde az önce bahsettiğim gibi Türkiye'nin gerçekten hızlı tüketim ürünleri e, sektöründe önemli markaların üreticileri olan firmaların ürünlerinin satış ve dağıtımını yapıyoruz. Tabii ki e, giderlerimizin içerisinde en büyük kalemi e, satış, dağıtım ve lojistik giderleri oluşturmakta. Bu iki gider kalemi bizim en yüksek giderlerimizden e, oluşuyor. E, yeni katacağımız ürün kategorileri, yeni dahil edeceğimiz e, ürünlerle biz sabit giderlerimizin ciro içerisindeki payını e, çok fazla yükseltmeden ek satış geliri elde ederek karlılığımızı yükseltme planımız söz konusu. Şu an halihazırdaki zaten e, toplam e, lojistik, araç e, ve kadrolarımızın yüzde yetmiş kapasitesini kullanmaktayız. Yani yüzde otuzluk daha bir şeyimiz söz konusu. E, yeni ürün girdiği zaman yüzde otuz daha ilave ettiğimiz zaman e, giderlerimiz çok artmadan direkt kâr marjlarımıza yansıyabilecek bir durumdayız. Bu bizim için önemli bir fırsat.
Peki devam edelim. Yine bu arada bir sürü de tweet geliyor şirketle alakalı. Ee, ben bir yandan bakıyorum, uygun düşenleri sormaya çalışıyorum zamanı geldikçe. Biraz bilançodan söz edelim, yani cirodan. Ee, nereden nereye geldiniz, neler eklediniz, hala daha kapasitemiz var diyorsunuz, e, ulaşılabilecek.
Var, evet.
Bu anlamda e, ne yaptınız, nasıl bir performans oldu? Sonuçta bunlar halka da açık bilgiler. Bize de anlatırsanız belki geleceğe ilişkin sonra planları da konuşuruz.
Tabii. E, şirketimizin Akyürek pazarlamanın son iki yılda gerçekten çok e, iyi bir ciro e, gelişimi oldu. Bundan e, çok mutluyuz. iki bin on sonu itibariyle üç yüz on milyon T L ciro seviyesindeyken iki bin on bir sonunda dört yüz on milyona ve iki bin on ikiye geldiğimizde de beş yüz otuz sekiz milyon e, ciroya ulaştık. Beraberinde e, net karlılığımızı ve e, EBITDA'mızı da ciddi anlamda yukarıya taşımış olduk bu ciro gelişimiyle beraber. E, iki bin on bir sonu itibariyle yedi milyon iki yüz bin olan e, FAVÖK, iki bin on iki sonuna geldiğimizde on beş milyon iki yüz yetmiş üç bin T L seviyesine e, ulaştı. Tabii burada iki e, unsur karlılığı yukarıya taşıdı beraberinde. Yeni dahil olan ürün kategorileri ve şu an halihazırda e, ürün portföyümüzde olan e, ürün kategorilerinin içerisindeki kâr marjı yüksek olan ürünlerin satış payının artmasıyla birlikte FAVÖK, EBITDA gelişimimizde gayet pozitif bir gelişme sağladı.
Peki iki katına çıktığınız yıl iki bin on iki yılı anladığım kadarıyla değil mi?
iki bin on iki, evet.
Yani iki bin on iki yılında Türkiye ekonomisinin yüzde iki nokta iki büyüdüğünü biliyoruz. Bu anlamda tabii ki sizin şirketi ekonomiden kopuk bir şirket olarak tasvir etmek olmaz ama yüzde iki nokta iki büyürken Karı ikiye katlamak herhalde zor olmuştur. Yani düşünüyorum hani ne kadar bir bağlantı var bu durumda büyümeyle.
Şöyle, bizim son iki yıldaki e, büyümemiz baktığımız zaman üst üste Akyürek pazarlamada yüzde otuzluk e, büyüme var. E, bu çok büyük bir başarı bizim için. E, beraberinde az önce de söylediğim gibi karlı ürün kategorilerinin ciro büyümesi bizim karlılığımızı otomatikman yedi milyon iki yüz bin liralardan on beş milyon iki yüz bin liralara taşımış oldu. Tabii ki bu e, sadece iki yılın birikimi değil. Şirketimiz elli yıllık bir geçmişe sahip ve çok uzun zamandır e, altyapı çalışmalarına e, ciddi ağırlık verdi, önem verdi. Artık son iki yılla beraber ciromuzu e, maksimize etmeye başladık. Bununla birlikte tabii ki karlılık da e, maksimize oldu.
Peki şirketin sermaye durumu, borçluluk durumu nasıl? Biraz da ondan bahsedelim. Neden halka arz olmak istiyorsunuz? Ne katacağını düşünüyorsunuz?
E, şu an hali hazırdaki öz kaynaklar toplamı kırk beş milyon seviyesinde. E, halka arzdan elde edeceğimiz gelirlerin yüzde seksen ikilik kısmını şirkete sermaye ilavesi olarak e, yapacağız. E, yani halka arz sonrası seksen beş milyonun üzerinde bir öz kaynağa sahip olacak şirketimiz. E, halka arzdan elde edilecek gelirle tamamen büyüme projeksiyonlarımızı daha kısa sürede e, gerçekleştirmekte kullanacağız. Bütün hedefimiz bu yönde.
Yani gelen para tamamen şirketin operasyonları için harcanacak.
yüzde seksen ikilik kısmı şirketin kasasına girecek ve e, gelecek planlarımızı, e, büyüme planlarımızı harekete geçirecek.
seksen. Peki bir yandan hakikaten soru yağıyor. Ben de elden geldiğince sormaya çalışıyorum. Borçlar tarafını da sorayım. Yani şirketin uzun vadeli, kısa vadeli rakamsal olarak belki aklınızda şu an olmayabilir ama yine de nasıl o yapı?
Tabii. Söyleyebilirim, söyleyebilirim. E, öncelikle başta şeyi de söylemek isterim. Tabii Mart sonuna geldiğimizde biz iki bin ondan on ikiye büyümeyi yüzde otuz otuz yaptık. E, ilk kuartır Mart sonuçlarına baktığımız zaman da ciroda yüzde yirmi ikilik bir e, büyümemiz söz konusu yine. E, ve bu yıl sonunda bizim e, koymuş olduğumuz hedef altı yüz kırk dokuz milyon e, ciro hedefiydi. İlk çeyreğe baktığımız zaman da ciro projeksiyonumuzu iyi bir şekilde tamamlayacağımızı e, görüyoruz. E, borçluk oranına geldiğimiz zaman da e, Mart sonu itibarıyla şirketin net borçlu yirmi dört milyon seviyesinde.
yirmi dört milyon T L.
yirmi dört milyon T L seviyesinde.
Tamam, bu herhalde gelen birçok soruyu karşılıyor. Devam edelim. Şimdi yıl sonu hedefler böyle. Belki biraz daha projelerden bahsedersiniz. Şirketin gelişmek için yeri var dedik.
Var.
Ee, yeni projelere imza atacak. Şunu da soralım. Bir birleşme satın alma operasyonu, böyle bir hikaye ya da sizin şu sektörde de olsak bizim için iyi olur dediğiniz yerler var mı? Böyle planlar var mı kafada ya da görüşmeler?
Öncelikle biz tabii üç tane çok büyük sektörde e, faaliyet gösteriyoruz. Perakende, pazarlama, dağıtım ve tarım. E, bütün odak noktamız bu üç sektör üzerinde ve buraya yoğunlaşmış durumdayız. Şu an için yeni bir sektöre girme gibi bir düşüncemiz e, söz konusu değil. E, ortaklık konusuna gelince şu an halihazırda bu konuyla alakalı da e, sıcak bir e, konu bizde değil açıkçası. Ancak ilerleyen dönemde sinerji katacak, büyüme hızımızı arttıracak stratejik bir işbirliği olursa buna da sıcak bakarız tabii ki.
Peki temettü politikanıza ait sorular var. Ne düşünüyorsunuz temettü dağıtımı ile ilgili olarak?
Ee, iki bin on üç için yüzde yirmi beş temettü dağıtacağız. Sonraki yıllarda da yüzde yirmi oluşacak karın yüzde yirmisini her yıl temettü olarak e, dağıtacağız. Bunun taahhütünü vermiş durumdayız.
Peki biraz da halka arz profilinden bahsedelim. otuz otuz bir Mayıs'ta talep toplanıyor olacak.
Evet.
iki lira altmış kuruştan.
iki altmış, evet.
Evet, sonra başka ek şeyler var mı? Yani ek satış hakkı var mı? Diyelim çok talep geldi. Onları da biraz anlatır mısınız?
E şöyle, e, ek satış hakkımız var. E, yüzde otuz beşin biraz üzerinde e, halka arzımız var. Ek satış gerçekleşirse yüzde otuz dokuza kadar çıkacak bir ek satış opsiyonumuz var. Onun haricinde başka herhangi bir bonus veya başka bir şeyimiz yok.
Şu an için yok.
Yok.
Şunlar da soruluyor. Başka bakıyorum. Temettü zaten sorduk. Hisse fiyatı düşerse şirket olarak alıma geçerler mi diye sorarlar.
Yani hisse fiyatı düşerse alıma geçer konusunda bizim ek satıştan e, elde edeceğimiz kaynağı e, kullanacağımız bir e, durumumuz söz konusu. Onun haricinde başka ekstra yapacağımız bir durum e, söz konusu değil.
Peki elden gelen bütün
Ancak biz değerlemenin ve fiyatlamanın, e, tabi burada iki tane aracı kurum eşlider, vakıf ve bizim. E, fiyatlama ve değerleme yaparken gerçekten çok hassas davrandılar kendileri. Çok e, olabilecek e, en e, yatırımcılar açısından en makul e, seviyede bir fiyatlama gerçekleştirdiler. Biz de onların bu hassasiyetini kabul ettik. E, kazan kazan ilişkisini göz önünde bulundurarak.
şirket sahipleri genelde pek istemezler ama siz <laughs> neden kabul ettiniz? Genelde şirketler daha pahalı görülür ama.
E, şöyle söyleyeyim, tabii ki bizim grubumuzun ilk e, halka arzı bu. E, biz aile olarak ve grup olarak da bize yatırım yapanların da kazandırmasını her zaman için göz önünde bulunduran bir e, yapıya sahibiz. O yüzden dolayı kazanan olduğu zaman biz bundan mutluluk duyarız.
Umarız gerçekten öyle olur. Akyürek Pazarlama Yönetim Kurulu Başkanı Serdal Akyürek. Çok teşekkürler buraya kadar gelip konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Düşünenler varsa Akyürek Pazarlama'nın durumu bu. Her şeyi elden geldiğince biz de sormaya çalıştık. Ama bir araya